Merhabalar. Bu bölümde konumuz Unity'de XR, yani VR, AR yapma işleri. Konuğumuz Ayhan Gökoğlu, Senior Software Development Manager olarak çalışıyor bir firmada. Unity ile de başından beri, hani çıktığından beri ilgilendiği için o konuda bilgilerini alacağız. Öncelikle ilk soruyu soralım. Unity'de XR desteği var mı?
Merhabalar. Evet, Unity'de XR desteği var. XR desteği çeşitli bu Apple, Android gibi firmaların kendi SDK'ları var. Unity'de de bunlar aslında hepsinde platform bağımsız desteklendiği için burada da işte XR Plugin Manager, işte AR Foundation gibi çeşitli paketlerin arasında toplanıyor. Dolayısıyla Unity'de de XR desteği en önemli kısmı platform bağımsız verilebiliyor. Yani siz yaptığınız uygulamayı eğer Android için çıkıyorsanız AR Core ağırlıklı kullanıyor. Değilse Apple'sa ARKit şeklinde kendisi çevirebiliyor. O özellikleri seçebiliyor.
Bu da önemli değil mi? Yani her platformun ayrı, ayrı yapısı var. Tek tek yapmaya kalkarsak işte framework kullanmanın artısı o ya.
Evet.
Yoksa her birinin ayrı platform özellikleri var. Onlara uğraşmak gerekiyor. Onun yerine Unity diyor ki ben bir tane framework yaptım. Onu kullan, hepsinde çalışsın. Mümkün olduğunca tabii. Aynı şekilde çalışmayabilir tabii bazı şeyler de. Değil mi?
Evet, yok onlar ama çoğunu destekliyorlar. Çok farklı tool'lar için bazen native uygulama alanlarına bırakabiliyorlar kodu. Ya da bazen eğer bu özellik diğerinden farklı ve popülerse bunları da içeriyorlar. Çok fazla böyle koyu bir katı bir şey takip etmiyorlar yani. Popülerliğe göre destekliyorlar bütün developerlarını.
Anladım. Peki Unity'nin kendi gelen desteği dışında eklenerek, araçlar eklenerek de bir geliştirme yapılıyor mu? Yani ekstradan bir şey daha eklemek, pluginler falan.
Evet, yani burada tabii ki işte bu AR Foundation gibi XR Interaction Tool, işte fizik animasyonları, çeşitli simülasyon ve AI pluginleri, yine buradaki SDK'ların az önce söylediğim gibi bu donanımların SDK'larını kullanmak üzere bunlar da eklenerek çalıştırılabiliyor.
Peki Unity'yi kullanarak simülatör, VR simülatörü yapılabiliyor mu? Yani içinde dolaşacağımız bir ortam yapılabiliyor mu?
Evet. Evet, aslında VR bugün de biraz daha bu tarafı değinmeye çalışalım. Çünkü VR da buradaki başlıklardan bir tanesi. Simülatör de VR için çok uygun bir seçenek. Çünkü VR neydi? Ortamın kapalı olduğu, her şeyin o sahnenin içerisinde dışarıdan hiçbir canlı görüntü alınmaksızın çalışan bir şeydi. Dolayısıyla insan odağı tam anlamıyla bir böyle bir cihazda odaklanmışken burada simülatörler kullanılabiliyor. Simülatörlerin yine kendi pluginleri de işin içine dahil edilerek kullanılabiliyor. Hatta bazı böyle kayış ve kemerlerle bağlanarak dahi hareketler, ayak hareketleri, yürüme vesaire gibi şeyler de kullanılabiliyor.
On, onlar da var. Yani sırf biz gözlük diye düşünüyoruz ama böyle koyduğumuz gözlük onlar da var tabii.
Evet.
Filmlerde falan görüyoruz.
Evet, yani burada işte o şeye yaklaşıyor işte bu Ready Player One diye bir film vardı.
Alanlarda oluyor tabii. Evet.
Oradaki şeye bayağı yakınsıyor yani.
Evet.
Onun dışında yine kapalı olduğu için tıbbi operasyon simülasyonları, çeşitli böyle yangın, acil durum tatbikatları gibi konuları da yine bu tip şeylerin içerisinde yapılabiliyor. Yine endüstri ortamında çeşitli eğitimler VR'larla yapılabiliyor. Sonuçta şey, bunun dışında başka şeyleri de var ama simülatör başlığında işte alet kullanma, vinç, iş makinesi, dediğim gibi birçok bu tip simülasyonları.
Orayı açabiliriz. Mesela itfaiyeciler, insanlar çok bilmiyor ama belki itfaiyecilikle ilgili bir film izlediyseniz ya da dizi izlediyseniz orada yangınları simüle etmeye çalışıyorlar. Ne durumda nasıl davranılır? İşte içeriden ateş çıkınca ne yapılıyor? Camı açmaman lazım. Yandın diyor mesela.
Evet,
Adam diyor ki camı açtın diyor, hava geldi diyor. Adam içeride tutuştu diyor. Yani o tür şeyleri yapabilmek için ortam hazırlıyor. Gerçekten binalar hazırlıyorlar. Yani o binalar üzerinde çalıştırıyorlar seni.
evet,
Ama bu çok daha kolay tabii. Yani koskoca binayı her binayı yapamaz ki oraya. İşte o simülasyonda bunları yapmaya çalışıyor.
evet.
Yani gerçekleri.
Aynen öyle. Benim yine daha önceden yaptığım projelerden bir tanesi mesela bir bebeğin işte ana rahminde başlangıçtan doğuma kadar olan bütün sürecin simülasyonu hafta hafta gösterilen.
Evet.
Mesela biz de böyle bir çalışma yapmıştık. Dolayısıyla bu tip şeyler VR'da çok daha etkili oluyor. Yani normal bilgisayar ya da televizyon ekranından çok daha etkili oluyor. Sadece işte sürelerini dikkatli ayarlamak gerekiyor kullanıcıların buradaki olumsuzlukları yaşamaması için.
Evet abi. Sadece oyun değil. Teknoloji onu da gösteriyoruz tabii. Bilgisayar oyun değildir. Böyle o hani Nineler, anneler eskiden falan öyle sanıyorlardı ya, bilgisayarda oyun oynuyoruz falan sanıyorlardı falan.
Evet.
Halbuki bilgisayar oyun bilgisayarın şeyi, tabi bu da oyunla ilgisi de var ama öbür şeyle de ilgisi var.
Evet.
Yani özellikle bana şey söylüyorlardı mesela, çocuğa bilgisayar alalım mı? Ders çalışacağım diyorlardı. Ben de diyordum ki ders çalışacağı yalan ama yine de alın. Çünkü bilgisayar öğrenmezse hayatı zor olacak.
Evet.
Yani oyun oynayacak ama hayatı da oradan biraz öğrenecek yani. Bilgisayar kullanmayı öğrenecek. Aynı o konu burada da var yani. Aynı şey genişliyor. Eskiden eski oyunlar yerine yeni oyunlar geliyor ama gerçekten de kullanıyoruz da yani.
Evet. Ya hatta bu hazır oyun konusu açılmışken bu Unity ile birlikte VR'lar için yapılmış çeşitli oyunlar da var.
Yani neler bunlar?
İşte Beat Saber, işte Super Shot Hat, işte Walking Dead'in bile bir takım oyunları var.
Evet.
Burada özellikle mesela bu Beat Saber'da işte çeşitli farklı renkte nota karşılıklı kutulara tıkladıkça hem bir müzik dinliyorsunuz, sonra sürekli onları takip ediyorsunuz. Mesela yine bu şeyde farklı birkaç kişi bir arada oynanan işte Tower Defense tarzı oyunlar var. Çok hareket etmiyorsunuz ama bulunduğunuz yerden belki birkaç pozisyon değiştirerek çeşitli işte alanları silahlarla savunma falan gibi böyle orada da yine kendi karşınızdaki oyuncunun karakterlerini de görerek bayağı heyecanlı oyunlarda oynanabiliyor.
Ben oyunlar dışında şey bekliyorum ama çok fazla öyle yok. Tarih bilimini bence VR'a kodlasınlar. Eski eski İstanbul'u, eski şehirleri, Persepolis yok oldu gitti.
Evet.
Makedonlar geldiler, tuz, tuz ettiler üzerine.
Evet, sanal turlar VR'ların önemli.
Hortlatsınlar, bir gelelim yanında dolaşalım yani. Olmayan şeyleri birileri, Devlet Kültür Bakanlığı buna şey yapsın. Nasıl destekliyorlar bazı minyatürleri falan.
Evet.
Onların içinde dolaşalım. Daha kolay yani anlaması.
Evet. Yani sanal tur, işte müze turu, işte 360 derece kullanılabilen şeyler.
Nasıl yaş.
Bunlar gerçekten çok şey. VR'da dediğim gibi şimdi normalde şöyle düşünmek lazım. Bir bilgisayar ya da televizyon ekranına baktığınızda sonuçta bu alanın belli bir kısmı sizin için bir odak dağıtıcı, gerçek dünyadan etkilenebileceğiniz yerler olarak görünüyor. Ama VR'ı taktığınızda başka hiçbir şey görmüyorsunuz ve bu perspektiften bakıyorsunuz.
Evet.
Tabii ki VR bir kamerayı temsil ediyor. Döndükçe kamera da yine bu açıyla dönüyor. Mesela bu sebeple işte bu En etkililerinden bir tanesi Rail Coaster. Bu Luna Parklarda kullanılan. Mesela oradaki kamera dönüşleri özellikle aşağı yukarı böyle etkiler verdikçe kullanıcıyı bir süre sonra gerçekten tamamen içine çekiyor.
Oluyor.
Ben mesela bir turistik alanda bunu deneyimleyen kişileri gördüğümde, özellikle ilk defa kullananlar için böyle inanılmaz şey böyle heyecanlı bir deneyim oluşturabiliyor yani.
Tabii insanlar böyle görerek her şeyi yapıyor aslında. Farkında değil. İnsanlar her şeyi fizikte yaptığını düşünüyor ama mesela birçok kişinin gemilerde midesinin bulanması, şeylerde, metrolarda mesela pencere olması. Herkes şey bakıyor ama insanlar görüyor. Görmezse o hareketi ne oluyor diye bakıyor. Gemilerde mide bulanması. Çünkü her şey görerek aslında büyük ölçüde hani sen fiziksel mekandan çok görerek hissediyorsun.
Evet,
İşte o da onu sağlamış oluyor. Onun sanalını yapmış oluyor işte.
evet. Yani buradan şey de ufak söylemek lazım. Şimdi normalde bu VR'ın yan etkisi olarak ne demiştik? Yani bir süre sonra özellikle bu gerçek algısı, dışarıdaki gerçek algısı bozulduğu için kişide göz koordinasyonu veya buna bağlı işte zihin bulanıklığı, mide bulantısı, baş ağrısı gibi konular vardı. Şimdi aslında bunları da normalde bunlar bir deneyimle geliştirilebilecek, çözülebilecek şeyler bir taraftan. Yani herkes ilk taktığında yaşayabilir mi? Evet ama mesela ben VR kullandığımda, ilk kullandığımda 3D modellerle çok uğraştığım için beni mesela o kadar etkilememişti. Ya bunlar da böyle geliştirilebilir. Aynı şey gibi düşünmek lazım. Hani arabalara bindiğinizde de bir süre sonra mideniz bulanıyor ama çok bindiğinizde artık alışıyorsunuz gibi.
Evet. Artık alışıyorsunuz yani.
Evet, bu böyle de bakılabilir buradaki dezavantajlı konular.
Ama tabii çok da oynamamak lazım. Bunun da şeyi var yani.
Kesinlikle.
Ö- özellikle.
Evet, yani sonuçta bir burada ondan bağımsız, yani hareketten bağımsız bir de göz koordinasyonunu bozan bir mercek sistemi olduğu için burada yine de belli sürelerde takip etmek gerekir.
Yani. Şimdi son olarak Unity'de VR geliştirmedeki teknik problemler, yetersizlikler. Bunu özellikle söylüyorum. Şimdi insanlar böyle videolar izliyorlar. Yeni geldi, şu teknoloji geldi, her şey çıt, bir tıklamada her şeyi yapıyorsun gibi falan. Bana bazen eğitim veriyoruz ya her konuda. Yeni bir teknoloji çıktı.
Evet.
İşte Java'da AI, Python'da AI. Geliyorsun kuruyorsun. İşte bir şey. Ya öyle kolay değil işte. İşte sesi giriyorsun, görüntüyü giriyorsun, değişik konuşturuyor falan. O reklamı onun yani. Hani sen Biraz teknik problem var. Geliştiricinin bir şey yapmıyor falan değil. Bayağı bir işleri var. Bunlardan biraz söz edelim. Hani neler çıkıyor şu en azından.
Evet.
Hani şey düşünebiliriz. Daha önceki sorunları çözebilirler ama yeni teknolojiler çıkıyor. Onların da sorunları oluyor. Onlar da oturana kadar uğraşmak gerekiyor ve bekleyemezsin oturmasını. Çünkü senden iş istiyorlar. Daha yeni çıkmış. Dokümantasyon az. Hani ona göre işte onlar nelerdir? Ne sorunlar çıkıyor? İşte Unity ile XR yapmak isteyen, VR yapmak isteyen insanlar hani neler hazırlıklı olmalı?
Evet. Evet. Ya özellikle VR için bakalım bu limitlere ya da bu negatif kısımlara. Çünkü yani XR'ın bazıları cihazlar üzerinden desteklenebiliyor. Ama özellikle wireless bir gözlükse veya wireless bir VR headsetse bunların sonuçta işlemcilerinin ve ekran özelliklerinin belli limitleri var. Dolayısıyla hemen ilk problem performans limiti olarak FPS, yani kaliteli bir FPS almak için çıkan performans problemleri oluyor.
Yani düşük makineyle bu işlere girmek biraz zor.
Burada
Nasıl hani birçok kişi şeye gidiyor, işte internet kafeye gidiyor, orada oyun oynuyor. Kendi makinesi de var ama o kaldırmıyor işte o oyunları kaldırmıyor.
evet, ya ben mes- Ben mesela Quest 2 ya da Quest 2'den biraz bahsedeyim.
Aynı şey orada da geçerli.
Şu anda yeni sürümünde biraz daha donanımın iyileştiğini biliyorum ama mesela burada yüksek poligonlu şeyler, modeller kullandığınızda çok fazla işe yaramıyor. Yani bunu mutlaka hesaplamanız gerekiyor. Dolayısıyla oluşturduğunuz modellerde eski üç boyutlu oyunlarda kullanılan bir takım trikleri kullanmanız lazım. Yani konuyu daha çok light map'e, işte bir takım dolgu modellere, daha çok background ya da işte texture'ları daha düşük özellikte olmaya.
Tabii olayın şöyle bir tarafı da var. Diyelim senin makinen çok iyi. Yaptın oyunu. Ama acayip render gücü istiyor. E verdin kişiye. Herkes de o makine yoksa sen meraklısın, en iyisini almış olabilirsin ama herkes de o makine yoksa bu sefer dediğin gibi böyle sorunlar çıkıyor.
Evet.
İşte bir iki tık aşağısını hesaplayarak, hani mükemmel yapmayarak. Hani bazıları böyle oyunları eleştiriyor, çıkıyor, diyor ki ya bilmem ne oyunu daha iyiydi falan diyor ama o çok izlenen bir oyun ve çok indirilen bir oyun ve her yerde çalışsın diye uğraşıyorlar. Onlar da biliyor en iyisini yapmayı. O çok daha çözünürlüklü şeyler yapmayı ama tabii ki dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Başka sorunlar neler olabilir?
Yani var. Yani özellikle mobil cihazların türlerine özel sorunlar olabiliyor. İşte Quest ya da Pico gibi şeylerde shader'ların biraz böyle Çok çeşitli kullanamıyorsunuz. Bazı fizik hesapları biraz daha sıkıntılı çalışıyor, daha yavaş çalışıyor. Yani yine bu görsel güzelliği arttıran çeşitli post prodüksiyon dediğimiz özellikle oluşan 3D sahnelerin üzerinden bir de ayrıca ışık ve shader efektleriyle geçen HDRP gibi özellikler kullanılamıyor.
Evet. Shader'lar niye önemli? Bunun teknik açıklamasını yapayım. Şimdi shader aslında makine kendisi döşüyor şey gölgelemeyi.
Yani.
Çünkü sen yapmıyorsun. Seninle birlikte, oyununla birlikte gelmiyor. Oyun ya da ortam Unity makineye yaptırıyor onu. Bir dille yaptırıyor. Ama senin makinen ne kadar yapabiliyorsa o kadar yaptırabiliyor. Hani benim makinemde iyi çalışıyor başkasında çünkü şeydir o oraya özel çalışıyor yani.
Evet. Ya bir de şöyle mesela burada aslında makine çeşitlilikleri şu anda o kadar çok değil ama tabii ki herkeste her en son özellikli cihaz olmuyor.
O yüzden de
Hele bir de konu VR'sa, mesela telefonsa başka işlere de yarıyor ama VR headsetler başka bir işe yaramıyor. Dolayısıyla büyük ihtimalle çok sık değiştireceğiniz donanımlar olmuyor. O yüzden alınan donanımların özelliklerine göre bu söylenilenler yetersiz kalınabiliyor. İşte mesela VR tarafında daha çok URP kullanılıyor. Burada bazı pipeline'larda özellikle yeterli olmuyor bu VR tarafına alınan çıktılarda. Yine fizik tarafında da bu collider hesaplamaları, collision hesaplamalarında yine belli bir sayıda kalınabiliyor. UI tarafında da bazı sıkıntılar var. Mesela özellikle VR tarafında işte çeşitli böyle workspace'lerin performans maliyeti bazılarına göre daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla bunlarda da sorunlar var. Burada bir de özellikle cihaz açısından şimdi Unity platform bağımsız olduğu için birçok şeyi destekleyebiliyor ama burada işte VR çeşitliliğinde cihaz türünden başka bir standart kullanmaya kalkarsanız, yani mesela her VR cihazı gibi bir şey hesaplamaya kalkarsanız bu sefer deployment tarafında da bir takım sorunlarınız olabilir. Orada da az önce senin söylediğin gibi minimal şeyler olabilir. Burada ayrıca bir başka konuda SDK'lar arasındaki farklılık. Az önce de söylediğim gibi yani Unity normalde bir katı politika izlemiyor. Dolayısıyla bazı SDK cihazların, yani donanımların ürettiği SDK'ların bir takım özelliklerine göre spesifikleştirebiliyor. Ama mesela bu etkiyi başka bir donanım için kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla burada biraz hedefinizin de belli olması gereken projeler olabilir.
Yani her belli bir makine bazlı yapacaksan ileri şeyler yapabilirsin ama genel yapacaksan tabii ki biraz daha bir geriye çekmek.
Burada Evet, yani şöyle diyemiyorsunuz. Son kullanıcıda işte tamamen işte şu işte megabaytlık bu kadar işte CPU'luk bir VR cihazları vardır. Bunlara özel yapayım diyemiyorsunuz. Burada mutlaka marka üzerinden belli bir segmentasyon, orada belli daraltmalar yapmanız gerekiyor. Çoğunlukla son kullanıcı için VR deneyimleri tabii ki var ama ben bizim ülkemizde daha çok event ve çeşitli işte fuar, müze, yani cihaz fiyatları ve başka bir işe çok fazla kullanılamıyor olmasından dolayı daha böyle closed loop çalışan marketing ortamlarında ya da işte eğitim ortamlarında falan kullanılıyor. Dolayısıyla buradaki çalışmaları da biraz bu alınan ürünlere göre hedeflemek gerekiyor. Burada yine ışıklandırma, gölgeler, yine bunların hepsi kısaca FPS'i verimli kullanmak için. Yani mesela bazen şöyle olabiliyor. Siz gözlüğü takıyorsunuz, kafayı çeviriyorsunuz ama görüntü geriden geliyor.
Yavaş yavaş geliyor çünkü.
Çünkü yeterli bir FPS almadığınız için.
Yeterli değil. Evet.
Dolayısıyla böyle sorunlarınız olabiliyor. O yüzden şu anda Unity tarafında özellikle birçok platform desteklendiği için bunları olabildiğince düşük şeylerde yapmak mantıklı yani.
Unity kullanmayalım da her bir platformun kendi şeyini kullanalım'a gitmek de zor, değil mi? Yani ha,
Zor. Çünkü o zaman da bu sefer daha böyle o platformun kendisine ait şeyleri kullanmanız gerekiyor.
bir de bir de evet bir de bir kaynak meselesi.
Mesela Android Studio'da yapmanız gerekiyor filan.
Şimdi sen Türkiye'de Amerikan firmaları gibi 300 kişiyle çalışamıyorsun ki. Yani her platform için 10 kişilik ekip kurayım, 20 kişilik ekip kurayım, öyle bir şansın olmadığı için bu şekilde hani genel gitmek daha iyi. Hani her platformda çalışacak yapıyı kurmak daha iyi. Değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Tamam, teşekkür ediyorum. Bayağı Unity ile nasıl çalışılır onun üzerinde XR, özellikle VR odaklı olarak konuşmuş olduk. İyi günler.
İyi günler.